Birinci ünite, ikinci konu. Tarihin doğası. Düşünelim. Görsel ve metni inceleyerek soruyu cevaplayınız. Yukarıda tarihsel kaynaklardan yararlanarak kurgulanan ve Göbekli Tepe'nin yapım sürecini gösteren bir illüstrasyon verilmiştir. Bu tür çizimler, geçmişi yeniden canlandırmak için tasarlanır ve gerçeği yansıttığı iddiasını taşır. Tarihçiler de yaptıkları çalışmalar yoluyla tekrar edilmesi mümkün olmayan geçmiş yaşantıları yeniden inşa ederek ortaya koyarlar. Tarihçilerin tarihsel bir olayı geçmişte yaşandığı gibi yeniden inşa etmesi mümkün müdür? Gerekçeleriyle açıklayınız. Tarihçilerin geçmişte yaşanmış bir olayı olduğu gibi yeniden inşa etmesi mümkün değildir. Çünkü tarihsel olaylar bir defa yaşanır ve tekrarlanamaz, eldeki belgeler ve buluntular eksik ya da sınırlıdır ve her tarihçi bunları kendi bakış açısına göre yorumlar. Bu nedenle tarihçiler geçmişi aynen aktaramaz. Sadece kaynaklara ve kanıtlara dayanarak gerçeğe en yakın açıklamayı yapabilirler. Keşfedelim. Verilen yönergeler doğrultusunda aşağıdaki etkinlikleri yapınız. Tarih kavramının anlamına ilişkin metafor veya analoji örnekleri yazınız. Yazdıklarınızı sınıfta arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Sevgili öğrenci, bu soruyu cevaplamadan önce sayfanın altındaki kare kodu okutarak ulaşacağın bilgiye göz gezdirmende fayda var. Bu bilgileri senin için yazdım. Videoyu durdurup mutlaka oku ve örnek cevapları incele. Tarih bir yol haritası ile benzerdir. Çünkü geçmişin izlerini takip ederek gelecekteki yolumuzu çizeriz. Tarih bir öğretmen gibidir. Çünkü bize geçmişte yaşanan olaylardan dersler verir ve gelecekte daha bilinçli kararlar almamızı sağlar. İkinci örnek. Tarih bir saat ile benzerdir. Çünkü geçmişin zaman dilimlerini gösterir ve her anın değerini anlamamızı sağlar. Tarih bir köprü gibidir. Çünkü geçmiş ile bugün arasında bağlantı kurar ve gelecek için sağlam temeller oluşturur. Uygulama adımlarını takip ederek etkinliği yapınız. Tarih dendiğinde aklınıza ilk gelen kavramları tanımladığınız bir zihin haritası oluşturunuz. Zihin haritanızı oluştururken uygun resimler, semboller ve şekiller kullanınız.
Öğrenelim. Verilen yönergeler doğrultusunda aşağıdaki etkinlikleri yapınız. Tarihin kapsamı ile ilgili metni ve görselleri inceleyerek soruları cevaplayınız. Tarih, tarihçilerin kanıtlara ve belgelere dayanarak yeniden kurmaya ve şekillendirmeye çalıştıkları geçmişin kurgusu ve eldeki belgelerle ortaya konan geçmişin yansımasıdır. Bir başka deyişle tarih, geçmiş yaşantıların bugünü anlamak ve geleceğe yön vermek amacıyla anlaşılabilir ve anlatılabilir bir forma dönüştürülmesidir. Tarihçiler araştırmalarını kendi yaşadıkları dönemde yaptıkları için geçmişi değil, geçmişten arta kalan ve günümüze ulaşabilen izleri yorumlar. Bu nedenle tarih disiplini, tarihçilerin kendi özgün bakış açılarıyla ortaya koyduğu soruların cevaplarını yansıtır. Tarih, toplumdaki sürekliliği, siyasal ve sosyal değişimleri, insanları etkileyen düşünce sistemlerini, kültürel ve ekonomik koşulları kaydeden bir bellek niteliğindedir. Bu yönüyle insanları ve toplumları etkileyen her türlü dönemsel ve olgusal değişikliği keşfetmeye çalışan, bu değişikliklerin neden ve sonuçlarını inceleyen bir disiplindir. on üçüncü yüzyıldan sikkeler dışında Türkiye Selçuklularına ait başka ne gibi izler günümüze ulaşmış olabilir? Türkiye Selçukluları, Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde bıraktıkları mimari ve kültürel eserlerle büyük bir miras bırakmışlardır. Bu eserler günümüzde de Anadolu'da varlığını sürdüren önemli tarihi yapılardır. Bu tarihi yapılar: Konya Alaeddin Camii, Karatay Medresesi, Konya. Kayseri Hunat Hatun Camii ve Külliyesi, İnce Minareli Medrese, Konya. Bu eserlerin dışında Anadolu'nun kalkınması için yapılan birçok kervansaray, han, kale ve darüşşifa olarak inşa edilen yapılar bulunmaktadır.